Bu gece aşık aşık çal bu gece. Tak etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece. Meyhaneci sarhoşum bu gece. Aşık aşık çal bu gece. Tak etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece. İçiyoruz her gece. Her gece başka bir eğlence. İçiyoruz gönlümce. Hayat güzel sevince. Patlat bir şarkı, koy bir kadeh. İçiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver çal bu gece. İçiyoruz yine bu gece. Üf be ya be yağmur ya artık be ya be. Üf, üf. Üf. Hani Marmara bölgesi yağmurlu olacaktı? Yoksa İstanbul'u Marmara bölgesinden çıkardılar mı?
Fare. İstersen bu
Yani anlamıyorum. Niçin bu saatte hiçbir kanal hava durumunu vermez sanki? He? He? Allah Allah. Allah. Allah'ım. Allah'ım şu güzel gecenin hüsnü hürmetine Mazhar kulunu birazcık seviyorsan yağmur yağdır. Ne olur yağmur yağdır. Amin. Böyle yağmur duası olur mu ya? En kısa zamanda şu yağmur duasını öğrenmem lazım. Her seferinde acı çekiyorum ya. Aa, neyse. Yarını görür Allah. Görür inşallah. Çaresi yoktur. Maşallah. Daha dur, daha dur. Dur daha dur. Ne olur. Ruhsarcığım, canım benim, canım benim, canım benim. Meteorolojicim. Meteoroloji değil mi kardeşim? Tamam. Şimdi söyleyin bakalım. Hani Marmara bölgesi yağmurlu olacaktı? He? Niye yağmıyor yağmur? Öyle söyledin, öyle söylediniz. Laf ağızdan çıkar. Yağsın artık. Kesin yağacak. En kısa zamanda yağmur geliyor. Kesin. Heh, işte böyle. Söyledim mi dur sözü. Niye mi soruyorum? Ha. Ben şemsiye ticareti yapıyorum. Yarınki üretimimi ona göre ayarlayacağım. Aldın mı? Ha. Hadi, hadi, hadi. İyi geceler. Görüşürüz. Hadi. Ruhsar. Ruhsar ne olur beni duyuyorsan gel. Bak senin için ne hazırlıklar yaptım ya. Zaten geldin geldin. Gelmedin Eğitim Vakfı'ndan çelenk gönder. Tövbe. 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 İlaha. Tövbe. Gel etme eyleme. Aksi insaf eyleme. Ruhsar. Ruhsar. Ruhsar neredesin? Ne olur affet beni. Yalvarırım, yalvarırım affet beni karıcığım. Ruhsar. Ruhsar. Karıcığım ne olur beni affet ya. Ne olur gel artık Ruhsar. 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 Ruhsar.
Ruhsar. Sonunda gelebildin demek. Bak Ruhsar bak. Bak Ruhsar. En sevdiğin şarap. En sevdiğin yemekler. En sevdiğin çiçekler. Teypte en sevdiğin kaset. Karşında da en sevdiğin erkek. Biliyorum bana kırgınsın, seni çok üzdüm ama yalvarırım beni affet. Ben bir eşeğim. Ben dünyanın en salak, en gerizekalı, en koca kulaklı eşeğiyim. Beni affettin mi?
Ha, Mazhar Bey anahtarı kapının üstünde unutmuş.
Evet, ben bir eşeğim. Sana bunu yapmamalıydım. Nasıl yaptım inanamıyorum sevgilim. Lütfen ne olur. Bak önünde diz çöktüm, yalvarıyorum. Affet beni. Lütfen ne olur. Beni affettin mi? Dans edelim mi?
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.